Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, A K P'de ilginç şeyler oluyor. Birinci konu Hakan Fidan'a karşı başlatılan kampanya. Parti içinde Fidan'ın genel başkan olma ihtimalini ters yüz etmek için harekete geçildi. Pardon ama neler oluyor, nedir bu telaş? Yoksa Tayyip Erdoğan'ın sağlığı konusunda ciddi bilgiler, endişeler var da bundan dolayı mı teyakkuza geçildi? Bu sorunun perde arkasını aktaracağım, lakin önce yine A K P içindeki yargı kavgası diyelim. Avukat Mehmet Yıldırım'la Avukat Rezan Epözdemir'in gözaltına alınması sonrası iktidar partisinin mensupları adeta birbirine girdi. Şamil Tayyar, Epözdemir konusunda Saray Başdanışmanı Profesör Mehmet Uçum'u hedef aldı. Olayın içinde rüşvetten casusluğa ve para ile tahliyeye kadar pek çok iddia var. Kavga A K P'liler arasında. İddialara göre bugün yarın konu bağlamında yine çok önemli bir isim de tutuklanabilecek. Ayrıntılar tam olarak açık edilmiyor lakin belli yargıda yaşanan çürümüşlük iktidarı da rahatsız etmeye başladı. Evet, kaos bütün bünyeyi sarmış durumda. Sağlık sorunları artan Tayyip Erdoğan'sa eskisi gibi duruma tam hakim değil. Güya tamamı Tayyipçi olan parti içi gruplar birbirleriyle rekabet ediyor, hatta mücadele halinde. Mesela birkaç gün önce yaşanan Türk ve Türkiye'lilik tartışması bile büyük gerginliklere sebep oldu ki bunun sonrasında Mehmet Metiner Yeni Şafak gazetesinden dün itibarıyla kovuldu. Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Erhan Afyoncu, Türkiye'li diye bir kavram yok. Bizim kitabımızda böyle bir şey geçmez, böyle bir şey olmaz. Almanyalı diye bir kavram da yok, Fransalı diye bir kavram da yok. Yeni şeyler uydurmamak, yeni şeyler icat etmemek gerekiyor İfadesini kullanınca Mehmet Metiner ertesi gün şöyle bir karşılık vermişti. Sayın Erhan Afyoncu'nun Türk, Türklük ve Türkiye'lilik bahsinde yaptığı açıklamalar süreci sabote etmektedir. Aynı millete mensubiyeti herkes Türktür anlayışına indirgemek, İslam'ın temel akidesine ters zihni bir sapmadır. Bu aynı zamanda AK Parti'nin kurucu anlayışına ve misyonuna temelden karşıtlık içeriyor, bozguncu bir teşebbüstür.
İşte Metiner yaptığı bu açıklama ve takındığı bu tavır sonrası A K P'nin yarı resmi yayın organı olan Yeni Şafak'tan söyledim kapıya kondu ki böyle bir şey elbette sarayın onayı oluru olmadan olmaz. Şu halde saray hala Türk ve Türkiye'lilik noktasında kararsız ve beklemede, çünkü anketler yapılarak toplumun fikri, eğilimleri sürekli olarak ölçülüyor. A K P, Milliyetçi Hareket Partisi gibi değil, siyaset belirlerken halkı, ahaliyi dikkate alıyor. Türkiye'lilik hikayesi halktan geri dönmüş olacak ki Mehmet Metinerler hemen çöpe atıldı. Değerli dostlar, tam bu noktada size ilginç bir kulis fısıltısını aktaracağım. Devlet Bahçeli, Fethi Yıldız ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutuklamalara tavır alıp yeni infaz yasasında ısrar etmesi, M H P, C H P, DEM Parti ittifakını doğurduğu söylentilerine sebep oldu. Çok açık Bahçeli, Abdullah Öcalan'a umut hakkı verilip tahliye edilsin istiyor ki bunu zaten bizzat kendisi ifade etti. DEM Parti de doğal olarak bu kanaatte, bu teklife destek oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakışı ve fikri ise Abdullah Öcalan'la beraber Ekrem İmamoğlu'yla diğer C H P'li belediye başkanlarının da tahliye olması noktasında. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi ile M H P ve DEM arasında tam bir mutabakat varmış. A K P'ye gelince bu teklife ya da çözüme iki sebepten ötürü karşıymış. Birincisi, anketlere göre ahali APO'nun tahliye edilmesine karşı. Böyle bir karar A K P'ye oy kazandırmıyor. Evet, Öcalan'ın serbest kalması Kürtlerin oyunu nasıl etkileyeceği hala belli değil. Bu itibarla saray APO'yu serbest bırakmayı kumar görüyor, riskli görüyor. Bu nedenle de sürekli araştırmalar yapıyor. İkinci husus, Abdullah Öcalan'la beraber Ekrem İmamoğlu'nun tahliye edilmesi A K P açısından kabulü asla mümkün değil. Böyle bir şey olur, böyle bir şey yapılırsa iktidarın iftira atıyor algısı toplum vicdanında yer bulacak ve siyasi fatura çıkaracak diye düşünülüyor. Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılması demekse A K P ve Tayyip Erdoğan'ın siyaseten teslim olması ve bugünden yenilmesi olarak değerlendiriliyor. Bu itibarla saray, APO ile beraber İmamoğlu ve C H P'lilerin serbest bırakılmasına karşı bir bakışta.
Bütün bunlara rağmen eğer böyle bir formül uygulanırsa, yani Abdullah Öcalan'la Ekrem İmamoğlu aynı anda salı verilirse bunun anlamı yüzde doksan dokuz değil, yüzde yüz A K P ile C H P, yani Saray'la Ekrem İmamoğlu anlaştı demektir. Bir hususu daha belirtelim. C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir'in dün yayınladığı yirmi dokuz maddelik demokratikleşme paketindeki olmazsa olmaz maddelerden biri de Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılması. Görüldüğü gibi APO ile İmamoğlu'nun beraber bırakılması masadadır, konuşuluyor. Değerli izleyenlerim, bu arada Ekrem İmamoğlu'nun dün yaptığı Kürtçe öğreniyorum açıklaması sonrası çok sayıda soru, çok sayıda görüş aldım. Sorulardan biri İmamoğlu'nun hangi Kürtçeyi öğrenmeye çalıştığıydı. Öyle ya, Kürtçe'de Kırmançı lehçesi var, Zaza lehçesi var, Sorani lehçesi var ve tamamı birbirinden farklı, birbirlerini hiç anlamıyorlar. Ayrıca tarihçiler, antropologlar ve toplum bilimciler Zazalar asla Kürt değil, Türk diyor. Keza yine kamuoyu bilmiyor. Bana da sevgili Kamer Genç anlatmıştı. Tunceli ve Dersim bölgesinde konuşulan yerel dil ne Kırmançı Kürtçesidir, ne Zazacadır, ne de Sorani Türkçesidir. Tam tersine kendine özgü Dersim dilidir ki kaynağı Kafkasya, Hazar civarıymış. Evet, gerçeklik bu iken Ekrem İmamoğlu hangi Kürtçeyi öğreniyor sorusu merak konusu. Kırmançı Kürtçesini öğrense Selahattin Demirtaş Zaza ve onunla anlaşamayacak. Zazaca öğrense Abdullah Öcalan Kırmançı onunla anlaşamayacak. Dersimce öğrense hiçbirini anlayamayacak. Şu halde bir tane Kürtçe yok ve Kürtçe tam olarak ne o bile belli değil. Durum buyken Ekrem Bey selam çakma niyetine Kürtçe öğrenmekten bahsedebiliyor. Bakın abartmıyorum, Ekrem İmamoğlu bunları bile bilmez ancak sallıyor ki buna siyasette oportunizm derler. Gelelim manşet konumuza, yani A K P'deki acil lider arayışına. Başta da ifade ettim, Hakan Fidan'a karşı son günlerde başlatılan saldırılar dikkat çekici. Öyle ki Saray Gazetesi Sabah'ta bile Ankara temsilcisi Okan Müderrisoğlu Hakan Fidan'ı hedefe oturttu. Sabah malum Berat Albayrak'ın abisi Serhat Albayrak tarafından yönetiliyor.
Tayyip Erdoğan sonrası adayları ise doğal olarak kardeş Berat Albayrak. Hakan Fidan'ın hedef alınması Berat Bey'in önemli rakiplerinden biri olması sebebiyle diyenler var. Berat Bey'in Hakan Fidan'a özel bir kızgınlığı da hakkında çıkan manken Özge Ulusoy'la özel bir yatta beraber oldukları olayı ya da iddiasında kendini önceden uyarmaması, hatta bu olayın bir miktar işinde görülmesindenmiş. Bunlar elbette kanıtlı olmayan soyut söylentiler, fakat kesin olan Berat Bey ile Hakan Bey arasında siyasi bir rekabetin oldu. Buna paralel olarak Berat Albayrak'ın kabineye geri dönmek ve iade itibar almak için Tayyip Erdoğan'a Nurettin Nebati'yi gönderdiği iddiaları da medyada yer aldı. Yine bu iki isme ilaveten Bilal Erdoğan, Selçuk Bayraktar ve de İbrahim Kalın'ın isimleri de Erdoğan sonrası adaylığı için gündemdeki yerini koruyor. Son günlerde durduk yerde gündeme gelen Hakan Fidan'ı imha ve Berat Albayrak'la diğer isimlerin öne çıkma gayretleri Ankara'da yoksa Tayyip Erdoğan çok mu hasta, her an her şey mi bekleniyor, hazırlık mı yapılıyor sorularına, şüphelerine sebep oldu. Öyle ya, durup dururken A K P içinde nereden çıktı bu post, yani veliahtlık mücadelesi kavgası? Erdoğan'la ilgili sağlık haberleri devlet sırrı olduğu için söylenenler spekülasyon ve iddianın ötesine geçmiyor. Lakin Tayyip Bey'in bazı sağlık sorunları zaman zaman ekranlara bile yansıdığı vaka. Videomu sonlandırmadan A K P ve Tayyip Erdoğan'ın yönetim zihniyetini resmeden, hatta belgeleyen bir olayı dikkatinize sunacağım. Her insan gibi her siyasi liderin de dostları, arkadaşları olur ve Tayyip Erdoğan'ın da doğal olarak böyle yakınlıkları var. Esas olan bunu devlet yönetimine karıştırmamak. Tayyip Bey'e çok yakın avukat Ramazan Sayan diye biri var. Ramazan Bey'in eşi Hatice Hanım da A K P kadın kollarında uzun yıllar faaliyet yaptı. Bu çiftin üç kızı bir oğlu var. Birinci yani en büyüğü Ayşe Hilal Sayan Soytak iki bin beş yılında A K P Dış İlişkiler Başkanlığı danışmanı olarak göreve başladı. iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında Tayyip Erdoğan'a dış politika danışmanlığı yaptı. iki bin on dörtte Başbakan Müşavirliği, iki bin on altıda da Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Müsteşar Yardımcılığı yaptı.
iki bin on yedide ise Kuveyt, iki bin yirmi dörtte de Bahreyn Büyükelçisi yapıldı ki Dışişleri Bakanlığı'ndan gelmeyen biri olarak iki kere büyükelçi yapılan ilk isim bu hanımefendi oldu. Ramazan Hatice Sayan'ın ikinci kızı Nazmiye Sümeyye Sayan da yine A K P döneminde İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyesiydi. Bu süreçte sahibi olduğu Digimet şirketi İstanbul Gazi Osman Paşa Belediyesi'nden ihaleler aldı ve tepkiler çekti. Zira belediye meclis üyesi iken belediyeden ihale almak yasal olarak mümkün değil. Öyleyken ona hiçbir şey yapılmadı, dokunulamadı. Üçüncü kardeş malum bu aralar gündemde Ulaştırma Bakan Yardımcısı Fatih Sayan. Güya altı üniversite, iki yüksek lisans ile iki doktora yapan bu isim sahte diploma bombası patlayınca apar topar iki üniversite diplomasını hemen sildi. Lakin yayınladığı C V'de ortada. Fatih Sayan henüz daha on sekiz yaşındayken Tayyip Erdoğan tarafından İstanbul Büyükşehir Belediye kadrosuna alınmış ve o gün bugün hep çalışıyor, maaş alıyor. Buna rağmen söyledim, aynı anda altı üniversite bitirdi ve A K P iktidarının baştacı oldu. Son kardeşe yani en küçüğüne gelirsek, onun adı da Fatma Betül Sayan Kaya. Fatma Hanım da işe A K P'li İstanbul Belediyesi'nde başladı. İşe girer girmez İstanbul Büyükşehir Belediyesi bursuyla Amerika'ya eğitime gitti. Bu şekilde seksen beş bin doları aşan masrafları belediye yani devlet ödedi. Amerika dönüşü de Aile Bakanı yapıldı. Evet, Tayyip Erdoğan'ın arkadaşı olan bir aileye mensup dört çocuğun seyri bu şekilde. Benzer durum Merve Kavakçı ve kızları için de geçerli. Merve Hanım da Malezya Büyükelçisi yapıldı. Keza babaları Ürdünlü olan Merve Kavakçı'nın Amerikan vatandaşı olan iki kızından biri de sarayda danışman, diğeri de Tayyip Erdoğan'ın özel tercümanı. Bu tabloya ne demek lazım? Takdiri size bırakıyorum zira malum an itibarıyla beş milyon gencimiz işsizdir, açsızdır, baba evinde çile dolduruyor. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.